Android telefonlarda %100 şarj her zaman gerçekten tam kapasiteyi veriyor mu? Gizli kod yıldız kare yıldız kare 6485 kare yıldız kare yıldız ile bataryanın teknik detaylarına ulaşabilirsin. Bu menüde MB, MU, MF ve MM ile başlayan değerler görürsün. MM alt 02 değeri 4 milyon 450 bin mevcut batarya kapasitesi. MM alt 002 değeri 4 milyon 480 bin tasarım kapasitesi. Hesapladığımızda 4 milyon 450 bin bölü 4 milyon 480 bin eşittir 0.991. Yani batarya neredeyse tam kapasiteye sahip. iPhone'daki Battery Health mantığıyla aynı. Şarj %100 olsa bile pil her zaman tasarım kapasitesine ulaşamayabilir. Siz hesapladığınızda sonuç kaç çıktı? Yorumlara yazar mısınız?